Size tahliye bilgisi verildi mi? Evinizi tahliye ettiniz mi?
Vallahi anonslardan duydum sadece.
Hı hı.
Yani öyle. Sosyal medyadan, ben de sosyal medyadan gördüm.
Evinizi tahliye etmek için mi geldiniz şu anda? Nefes nefese kalmışsınız.
Yok, şu an aşağıya gittik. Geri evimize bakmaya geldik. Ne durum?
Ha?
Geçen akşam söndürme oldu.
Şu arkada
Tekrar bugün yine devam etti.
Vericinin oradan başladı. Akşam 8.30'da sabah Doğançay'a geçti.
Burada yukarıda evler yandı.
Evlere geldi mi yangın?
Bazı insanların evleri yandı.
Şurada arkada 8 ev yanmıştı.
Evler yandı. Yukarıda çok büyük hasarlar var. Şu tarafta evlerde yanıyor yani şu anda.
Şimdi bak yukarıda duman çıkan yerlerde evler yandı.
Şu arkada var.
Arkada var ya.
Arka tarafta evler tamamen yani
Buradan da geçiliyor, orada da
Çıkarsanız
10-15 tane ev yandı.
geçiliyor.
görürsünüz.
Buradan da geçiliyor.
Bu tarafta çok büyük yani zarar var. Evler yani yandı. İnşallah insanlarda bir sıkıntı yok.
Hasar çok kötü. Şurada bir villa var, villa yandı.
Yani Doğançay tahliye ettiler ama şu anda
Herhangi biri zarar gördü mü peki?
yani maddi olarak zarar büyük de can olarak şu anda bilmiyoruz.
Görenler oldu tabii. Yani maddi durumda.
Oradan yeni başladı. Tam 8.30'da başladı.
Başladı oradaki ilk yangın vericinin orada.
Oradan hatta bizim muhtar da sabahtan beri muhtar onların yanında yardıma gelen yok diyor.
Bu yangın 3 gündür devam ediyor.
Sadece bir iki indi şey
3 gündür devam ediyor.
Şöyle alayım sizi.
itfaiyeleri var diye. Bir helikopter zaten gece çalışmıyor ya. Onu biz ya sabah kadar uykusuz diye burada seyrettik bunu diye yardıma gelen yok diye. Oradan yana yana bu yana geldik. Rüzgar da esmeye başladı.
Binlerce binlerce personel, itfaiyesi, ambulansı hepsi burada. Jandarması da burada, sivil yangın ekipleri de burada ama ne yazık ki yetersizler.
En az